Belirli
Daha az bir yöntem. İşte herhangi bir iz kalmıyor, herhangi bir e, hissizlik olayı olmuyor yıllar sonra da olsa. Ama F U T yönteminde tabii bu tip şeyleri daha fazla yaşıyoruz. İşte bazı hastalarımızda görüyoruz, yıllar önce yapılan bir F U T yön-, F U T, e, operasyonundan sonra işte kalıcı e, problemler daha fazla. Ama F U E yönteminde bunu yaşamıyoruz. F U E yönteminde dediğim gibi özellikle söylüyorum, e, şey sayımız daha fazla, greft sayımız daha fazla. dört bin dört bin beş yüz greftlere kadar tabii hastanın da dönör sahasının uygunluğuna göre ekim yapılabiliyor. O yüzden son dönemde dört beş yıldır çok ciddi anlamda F U E yöntemi yapılıyor ülkemizde. F U E yöntemi iki kulak arasındaki ense bölgesinden saç köklerinin teker teker alınma işlemidir. Bu alınma işlemi de mikromotor dediğimiz bir cihazla yapıyoruz. Mikromotor ve punch sıfır yedi sıfır sekizlik punchlarla bu işlemi yapıyoruz. Ortalama dört bin dört bin beş yüz grefte kadar kök alınabiliyor. E, tabii ki bu da, bunu almak için de hastamızın e, dönör sahasının uygun olması gerekiyor. Tabii buna karar vermek için de e, mutlaka bir ön muayene gerekiyor. Açıklık alanla e, dönör saha orantılı bir şekilde olmalı ki e, sık ve güzel bir görüntüye ulaşabilelim F U E yöntemiyle. F U E yönteminde e, avantajları, en büyük avantajı herhangi bir iz kalmıyor. Yani altı ay sonra, yedi ay sonra veya iki üç yıl sonra da olsa herhangi bir iz kalmıyor. Hasta, hastamız saçını kısa da kestirse herhangi bir problemle karşılaşmıyor. Tabii ki F U T yöntemine göre çok çok daha avantajlı bir yöntem. Hem sayı olarak hem operasyon sonrası handikaplar olarak. Ee, insanları şöyle söyleyeyim. E, tabii ki herkes merkezimize veya işte e, kliniğimize gelemiyor. Dünyanın her tarafından insanlar e, bize gelip saç ektiriyor. E, tabii ki herkes de ön görüşmeye çağırma fırsatımız olmuyor tabii ki. E, internet ortamında, internet sitemiz sayesinde e, fotoğraf yöntemiyle bize e, fotoğraflarını gönderip biz de gerekli ön değerlendirmeyi yaptıktan sonra e, gerekli e, tabii ki gerçeğe yakın fotoğrafla gerçeğe yakın e, bilgileri onlara mail yoluyla gönderebiliriz. E, nasıl değerlendiririz saç e, ekim, ekim yapılacak sayıyı ve bölgeyi? Mutlaka komple e, genel açıklarda e, iki seans önermeliyiz insanlara. Çünkü e, iki seans önerdiğimiz zaman ya yarım bir şekilde e, kafa e, açıklık alanının yarısını ekim yapabiliriz veyahut da natürel bir şekilde komple dağıtabiliriz. Ama tabii bizim tercihimiz her zaman sık bir görüntüyü yakalamak. Önce açıklık alanının komple keller için konuşuyorum. Açıklık alanının yarım bölge hasta e, kesinlikle uyumuyor. Yani bizimle operasyon boyunca sohbet edebiliyor. E, herhangi bir operasyon sonrasında da tabii e, ortalama altı ila sekiz saat arasında sürdüğü için operasyon sonrasında da herhangi bir ağrısızı genelde hissedilmiyor.